Ah pardon. Merhaba. Bu benim hep kafamda bu soru olmuştur. Yani bunun için tam olarak ayrı bir video da çekebilirsin ama bu soruyu size bir yönelteyim. Bir oyuncu kulaklığını, oyuncu kulaklığı yapan, standart, özellikle burada kablosuz bir oyuncu kulaklığından bahsediyorum. Standart Bluetooth kulaklardan ayıran o kriterler neler? Birkaç tane var. Birincisi bence düşük gecikme özelliği. Çünkü niye? Belki bir böyle rekabetçi bir oyunun bir parçasısın, e-spor oyuncusun, takımın falan var. Evrim, evri dedim, İngilizceye <laughs> gitti aklım. İki video da bu arada arkadaşlar. Aynı anda yayınlayacağım. Bir Türkçe bir İngilizce. Audeze çok önemli bir sponsor burada, hazır İngilizceye kaymışken söyleyeyim. Rica ediyorum lütfen İngilizce videoda girin. Beğeni, yorum atın, destekleyin. Ee, bu sponsorun ben devam etmesini isterim Audeze ile. Direkt yurt dışı firma sponsor oldu. Ee, o yüzden önemli benim için. Siz Türkçe videoyu izleyin diye aynı zamanda Türkçe'de çekiyorum. Benim için bu daha önemli zaten. Ama onlar İngilizce istiyor. İkisini aynı anda atacağız. Lütfen onu da girin, beğeninizi, yorumunuzu atın. Önemli. Tüm her milisaniye senin için önemli. Düşük gecikme teknolojisi bu anlamda bir oyuncu kulaklığın oyuncu kulaklığı yapan kriterlerin bence başında geliyor. Qualcomm aptX Low Latency falan bunlar iyi de bir U S B adaptörün olduğu zaman, bunu Wi-Fi üzerinden yaptığı zaman çok daha güvenilir oluyor bu sonuç. İki, burada mikrofon kalitesi olur. Yani mikrofonun temizliği, sesini ne kadar net aldığı önemli faktörler ama bununla birlikte arka plan gürültülerini ne kadar engellediği bence önemli. Burada mesela Audeze Hypercardioid polar paterne sahip bir kapsül kullanmış. Bu ne demek? Sesi çok dar bir açıdan alıyor. Yani şöyle tuttuğun zaman arkadan, sağdan, soldan hiçbir şey almıyor. Fiziksel olarak, akustik olarak zaten bunu engelliyor. Bununla birlikte bu yapay zeka ile birlikte anlık olarak öyle bir D S P, öyle bir işlemci var ki bunun içinde. Bunun yapay zekası böyle klavye olsun, mouse olsun bu sesleri abi anlık olarak algılayıp atıyor abi. Çok etkileyici bence. Bu arada buna kesinlikle ihtiyacım var. Bu da ikinci önemli faktörüm. üç. Çok uzun batarya ömrü. Burada seksen saat batarya ömrü var. İstesen de bitiremiyorsun. İnanılmaz bir ömür. Yani bir Bluetooth kulakta, premium Bluetooth kulaklarda Bowers M X P X sekiz olsun, Focal Bathys olsun otuz kırk saat falan. Sennheiser Momentum dört burada altmış saat batarya ömrü sunuyor. O iyi. Ama hep söylediği ger-, gerçekten genelde otuz kırk saat. A N C'si oluyor, bir sürü akıllı özelliği, bir sürü mikrofonu, işte ışığı yanıyor falan filan, bunları hep bataryadan yiyor. Yani bu koskocaman kabinle mükemmel bir pil sığdırmışlar. En son Bluetooth teknolojileriyle düşük enerjili çalışan bir Bluetooth çipi var içerisinde. Bluetooth L E Audio diye geçiyor. L C üç kodeği falan. Bunların hepsinin detaylarına ineceğiz. Dördüncü önemli faktör de bence bir oyuncu kulaklığında konfor. Bunun o dördüncü maddeyi ne kadar karşılayabildiğinden emin değilim. Çünkü yarım kilo ağırlığı var. Yani uzun süre kulağında kaldığında böyle şuraların falan ağrıyor yani. Yarım kilo dumbbell gibi kulaklık. Fakat Bu ağırlığa rağmen, bu büyük kabine rağmen, yani klasik bir laf ama ağırlığı gerçekten iyi dağıtıyor. Ve yastıkları da bu kalın kalın yastıklar yumuşacık. Yani kulağında, şuralarında yumuşacık, kafanla çok uyumlu, güzel bir materyal hissediyorsun. Rahatsız edici değil. O anlamda konforun bu kısmını karşılıyor. Tek sıkıntısı ağır olması. Audeze Maxwell bunlardan biraz fazlasına sahip. Yani bu dördüncü madde dışında o üç özelliği çok iyi karşılıyor. Mükemmel karşılıyor. Ama yaptığı, diğerlerinin yapamadığı, diğerlerinin hepsinden daha iyi yaptığı bir şey var. Audeze Maxwell'i tanıyana kadar audiofil hi-fi kulaklarla çok rahat, çok güzel, hatta bence öyle yapmalısınız diyordum oyun oynanabileceğini. Niye? Yüksek ses kalitem var sonuçta abi. Daha fazla mikro detay, daha yüksek çözünürlük. Yani bu ikisi kriteri başlı başına bile yeter ama parasını geçtim söylüyorum. Parasını düşünmeden söylüyorum maalesef. Çok pahalı çünkü. Ama diyelim ki Sennheiser H D sekiz yüz S kullanıyorsun. Yani alabildiğini düşünelim. H D sekiz yüz S'in var. Bir de oyuncu kulaklarım var. Dandik dandik oyuncu kulaklarıyla mı oyun oynayacaksın? H D sekiz yüz S'inde mi? Tabii ki H D sekiz yüz S'inde. C S oynuyorsun diyelim. O kadar iyi sahne yerleşimi var ki, o kadar geniş bir üç boyutlu sahnede ayak seslerini, insanların nereden geldiğini, silahları falan çok daha iyi duyarsın. Burada dinamik aralık da önemli mesela. Hani çok uzaktan bir tık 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 silah sesi geliyor. Onu bir oyuncu kulaklığı belki yakalayamayabilecekken dandik bir oyuncu kulaklığı H D sekiz yüz S yakalar. Anlarsın uzaktan o sesin geldiğini. Herkesten daha önce. Bu yüzden böyle avantajlara sahipler. Bunu savunurken oyuncu kulaklıklarıyla da müzik dinlenmez abi diyordum. Çünkü genellikle birkaç tane oyuncu kulaklığı dışında benim denediğim en iyi Sennheiser G S P beş yüzdü e, ses kalitesi olarak, ki o bile çok orta sınıf bir audiofil kulaklığı ses kalitesi. Çok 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 orta bir sınıf yani. Sennheiser H D beş yüz altmış S'in bile yanına yaklaşamayacak gibi bir orta sınıf. Tamam mı? O yüzden öyle bir iki model dışında onlarla müzik dinlenilmeyeceğini savunuyordum. Yani böyle komplike bir durumdaydı benim için oyuncu kulakları. Audeze Maxwell'i tanıyana kadar. Bu kulaklık hem çok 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 keyifli müzik dinleme deneyimini hem de tüm profesyonel oyun oynamak için gerekli teknolojileri bir arada barındıran nadir kulaklardan biri. Audeze'nin planar manyetik sürücüleri cidden fazla mikro detay üretimi, harbiden yüksek çözünürlük, şimşek gibi hızlı transient cevap ve iyi sahne yerleşimi sunuyorlar. Bu aynısını Focal Utopia iki bin yirmi iki ve Audeze L C D beş videolarında da söylemiştim. Dinamik sürücülerin çoğu dinamik sürücünün o organik sıcak karakterine alışan bir kulak ilk defa planar kulaklık dinlediğinde onu fazla metalik, onun tınısını fazla metalik bulabiliyor. Çünkü gerçekten burada neredeyse on santim büyüklüğünde koskocaman bir metal var ve bu metalik bir tını yaratıyor doğal olarak.
Ama bu çok fazla teknik avantajla birçok performans alanında çok fazla teknik üstünlükle birlikte geliyor. Yani bu kulaklıklar birçok hi-fi audiofil kulaklığıyla ve neredeyse tüm Bluetooth üst düzey kulaklıklarla kapışabilecek bir ses kalitesine sahip. Bak bu gerçekten ilgimi çekti. Tamam tamam, Audeze pazarlama direktörü gibi şov yapmayı bırakıyorum. Sadece havalı bir giriş olsun istedim. Bir konunun altını tekrar çizmek lazım, o da konfor. Maxwell beş yüz gram ağırlığında, bir süre sonra boynunuza yük oluyor. Bu bir oyuncu kulaklığı için önemli bir faktör, bu yüzden Audeze için eksi bir puan. Yalnız bunun dışında kulaklık cidden çok güzel çalıyor. Hem gerçek müzik hem de oyun için tercih edebileceğiniz nadir kulaklıklardan. Şu ana kadar deneyimlediğim en iyi harici mikrofonlu kulaklık bu anlamda. Teknik sonik performansa yönelik her şeyi detaylıca konuşacağız zaten ilerleyen dakikalarda. Ama bir özetlersem burada hazır arkada müzik varken çok keskin fakat çok detaylı, çok sıkı ve hızlı, kablosuz biçimde çalışırken çok yüksek çözünürlüklü ve bozulma olmadan ciddi yüksek ses seviyelerine çıkabiliyor. seksen saat batarya ömrü, çok iyi yapay zeka filtre özelliği, yüksek çözünürlüklü gecikmesiz aktarım sunan U S B adaptör özelliği ve sağlam gövdesiyle Maxwell yıllar boyunca oyun arkadaşınız olacak. Şimdi ortamı samimi, içten ve rahat bir moda sokalım. Koltuğuma geçiyorum. Selamlar. Evet. iki saattir bunun İngilizce videosunu çekiyordum. Ee, bayağı da stresli oluyor benim için. İngilizce'de bunu çünkü yani bak şimdi bile konuşamadım. Sponsor önemli, tamam mı? Audeze direkt yurt dışından üretici sponsor olmuş. Bu benim gurur duyduğum bir şey. Bu bir distribütörün seninle iş yapmasıyla çok daha farklı bir şey. Üreticinin seninle mailleşip direkt... Çünkü niye biliyor musun? Bir kere Audeze'den mesela direkt insight almaya başlıyorsun. Adamlarla şu an orada üç kişiyle konuşuyorum. Tamam mı? Carly, Richard, ee, diğeri neydi? Stephen. Üçü de bana bir şeyler söylüyorlar. Diyorlar ki bak mesela atıyorum, örnek veriyorum. Seneye şu kulaklığımız çıkacak diyorlar. Şöyle teknolojileri içerisine entegre edebilmeyi konuşuyoruz diyorlar. Ya da iki ay sonra şu fuardayız, seni bekliyoruz diyorlar. Ya da Maxwell hakkında internette bulamadığım bir detay veriyorlar sana. O kadar gurur duyduğum bir şey oluyor ki bu mükemmel bir şey oluyor. Zaten Bircom'da çalışırken de işte Kef Focal markalarını yönetirken en çok sevdiğim şey buydu. Direkt markalardan insight alabilmek. Niye? Kalbimde çünkü bu iş. Yani o markayla ürününün direkt onun mühendisiyle, onun pazarlamacısıyla konuşabilmek ayrı bir değerli bir durum. O yüzden önem veriyorum yani yurt dışı firmanın bana sponsor olmasına. O yüzden İngilizce video çekerken stres yapıyorum. Çünkü önemli olduğu için, bunu devam edebilmek için. Bu değerli ve önemli bir şey. Ama işte böyle e, yine böyle önemli videolarda da şu an yaptığım gibi aynı anda hem Türkçe hem İngilizce videoyu çekip yüklemeye çalışacağım. Bunu ilk defa yapıyorum. Altyazıyla olmuyor. Sevmiyorsunuz çünkü.
İşte öyle. Yoruldum yani, onun şeyindeydim. Böyle çok daha iyi oluyor. Böyle en yakın arkadaşımla konuşuyormuş gibi hissediyorum kendimi. Türkçe konuştuğum zaman. İkisini de birlikte yapabilmek umuduyla diyelim. Bir sürü plan değiştirdim şu ana kadar. Bir ara sözde kanalı komple global yapacaktım falan çünkü olmuyordu yani. Hiçbir şey kazanamıyorsun Türkiye'de sadece yaptığın zaman diye düşünüyordum. Ama öyle de olmuyormuş. Bir sürü Türk güzel iş de yaptık. Bakalım, her videoda dürüst, objektif olmaya ve kaliteli işler yapmaya çalışmaya devam. Şimdi Maxwell. Malzeme kalitesi, tasarımla başlayalım. Kulaklığı tank gibi üretmişler. Ee, çelik komple çelik komple kasa diyecektim. Kasa komple çelik. Çok ağır. Yarım kilo. Yani tank gibi üretmişsin, tamam sağlam falan da abi şuran ağrıyor abi. Yani bir yerden sonra şöyle oyun oynuyor bütün gün. Şurada iz çıkmaya başlar. Yarım kilo kulaklık. Bu çok iyi bir şey değil. Mesela Audeze L C D X en popüler Audeze'nin referans kulaklarından bir tanesi, sanırım altı yüz kusur gram. O ne abi yani, tam bu kötü. Planar sürücülerinin kendisi de ağır zaten. Komple metal büyük sürücüler. Bir de üzerine üstlük sen bunu çelik gövde yaparsan, şuralar alüminyum, gövde komple çelik. İçindeki iskelet böyle bunun gibi ince de değil yani. Mesela burada bak, kafa bandı ayarlama mekanizmasında e, alüminyum gövdeye ek olarak içinde incecik plastik karışımlı bir gövde varken abi bunun içerisinde ince bir katman falan yok. Bayağı komple bildiğin çelik gövde yani. Ağır ama süper kahraman gibi kulaklık. Buna yumruk at, fırlat, hiçbir şey olmaz. Buna zarar veremezsin. Bu açıdan da büyük bir artıya sahip diyebilirim. Şimdi şeye nasıl yapacaksın? Bu da kötü bir özellik. Kafana taktın. Şansa bağlı galiba. Benim kafama çok iyi uydu. Bunu vidalarla söktüm. Ee, şey diye bir Chris diye bir arkadaş var Audeze'de. O bir story çekmiş. Şeyde, e, short video, videosu çekmiş. YouTube'da orada diyor ki yani bunları hiç vidayla sökmene falan gerek yok. Direkt şöyle çek sonra tak diyor. Ama ben Chris'in sözüne pek orada güvenmek istemiyorum. Çünkü değerli bir kulaklık. Bunları zamanla şu delikleri genişletip tutmasını zorlaştırabileceğini düşünüyorum. O yüzden tornavidayla sökmeye devam benim gözümde. Tornavidayla söküyorsun. Burada bir, iki, üç numaraları var. İstersen iki tarafı da eşit olarak bir, iki veya üç şekilde. Bir de bunu da çıkartıp içindeki, diyelim kafan çok büyük. Bunu komple söküp, şurası da yumuşak çünkü direkt böyle çıplak da kullanabilirsin. dört oldu. Ama aslında o kadar da değil sınırlama. Burada bir, burada iki, burada bir, burada üç şeklinde de iki seçenek daha ekleyebiliyorsun. Böylelikle altı yükseklikte ayarlayabiliyorsun. Ama yani çoğu kulakta bazen sonsuz ayarlama mekanizmasına sahip bile oluyor. Böyle bir, iki, üç, dört değil. Böyle asansörlü olması daha kolay, daha e, özelleştirilebilir bir kullanım sunuyor tabii. O açıdan Bence. Çok da şey bir hareket değil yani böyle olması. Güzel bir hareket değil. Ama benim kafama çok da güzel uydu. Dediğim gibi seninkine uymayabilir belki, bilmiyorum. Yastıklar gerçek deri değil, protein leather diye geçiyor. Bildiğin suni deri. Kafa bandından o kadar emin değilim. Gerçek deri gibi kokuyor ve hissediliyor. Burada gerçekten öyle bir kokusu var. Galiba gerçek deri kafa bandı. Yazmamışlar o kısmına, emin değilim ama yastıklar yumuşacık. Kulağının pek hava almayacağı bir materyal. Ama yumuşak. Gerçekten bayağı yumuşak. O açıdan çok konforlu. Çok da güzel böyle bir hissiyatı var kafanda. Kaliteli yastıklar kullanmışlar. Şimdi bu kulaklığın ses kalitesini konuşmak lazım. Her şeyden önce ve öncelikle. üç yüz dolarlık bir kulaklığa yakışmayan bir ses kalitesi var. O kadar iyi ki. Yani o öyle bir plot twist yapayım size. Focal Bathys gibi, Bowers and Wilkins P X sekiz gibi, bence P X sekizden daha da iyi, onu söyleyeyim. Bathys'le kapışacak bir ses kalitesi var. Teknik performansı var belli açılardan. Şimdi bu absürt bir e, karşılaştırma. Çünkü niye? Bir kere kategori farkı var. Bu oyuncu kulaklığı, bu işte seyahate uygun, dışarıda kullanmaya uygun bir A N C, Bluetooth kulaklık falan. Her şeyden önce çok büyük bir fiyat farkı var. Bu sekiz yüz dolar, bu üç yüz dolar. Niye ikisini kıyaslıyorsun derken, e, dersen, e, bunu ben dışarıda genelde çok kullanıyorum. Bir de Bowers and Wilkins P X sekiz kullanıyorum. O yüzden bildiğim ses olduğu için ikisini kıyaslamak bana mantıklı geliyor. Bir de her şeyden önce ona onun klasmanında bir ses kalitesi olduğu için de kıyaslamak o kadar da absürt olmuyor. Şimdi ikisini yan yana kıyasladığımda duyduğum şey şu benim daha çok. Bathys daha az distorsiyona sahip, daha şeffaf bir şeyden farklı bir söyleyişle daha yüksek çözünürlüklü gerçekten. Yani bu altı K ise o sekiz K gibi düşün görüntü. Ama bunun sürücüleri o kadar hızlı ki, tamam mı? Ee, bu transient cevabı o kadar iyi ki süpersonik hızında. Bunun da frame rate'i, F P S'i daha fazlaymış gibi düşün. Atıyorum bu sekiz K altmış hertz, altmış F P S ekran. Bu da altı K ya da dört K işte yüz yirmi F P S ekran gibi. Böylelikle bazı detayları daha fazla duyabiliyorsun bunda. Ama bunda daha az distorsiyon var. Güzel bir karşılaştırma yapmış olayım size. Ee, bir de direkt ses kalitesini etki etmiyor bu durum. Ee, biliyorum ama genel deneyime etki ediyor ve ben böyle olmasam da bazı kullanıcılar buna çok önem veriyor. Bathys gibi çoğu kulaklığın, çoğu Bluetooth kulaklığın en yüksek sesi çoğu kullanıcıya az geliyor. Açamıyorlar sesi ya. Bu mu ya diyor, bunun en yüksek sesi azmış yani falan. Adam direkt salıyor kulaklığı. Bu benlik değil diyor yani. En önem verdiği şey bu oluyor. Şimdi Bathys gibi dinamik sürücülü kulaklarda, özellikle Focal kulaklarında iç elektronikler de bir de özellikle burada yer kapladığı için sürücü çok fazla hareket etme alanına sahip olmuyor. Hal böyle olunca sen firma sesi çok yükseltebilmene olanak sağlasa sesi köklediğin zaman bozuk bir sesle karşılaşırsın. O sürücü bozulmaya başlar. O diyafram özellikle baslı şarkılarda buna katlanamamaya başlar ki Bathys Equalizer yaptığında kendi kısık ses yüksekliğinde bile böyle olabiliyor bazen.
Şimdi planar kulaklıklarda e, uzamaya bağlı distorsiyon yaratmak o kadar kolay bir mesele değil. Biraz karışık bir mesele aslında çünkü bazen olabiliyor. Bazı frekanslarda, çok spesifik frekanslarda, planarlarda bazen çok üst frekanslarda bile en yüksek sesli distorsiyon olabiliyor. Bunun da böyle bir dezavantajı var. Diyaf, e, dinamik sürücülü kulaklarda da yüksek frekanslarda böyle bir şey olmazken sadece düşük frekanslarda genelde böyle bir şey oluyor. Planarlarda e, uzamaya bağlı distorsiyon nadir, çok spesifik frekanslarda, çok spesifik yüksekliklerde olabilirken genel olarak bunu yapmak zor diyebilirim. Böyle bir bu cümleyi doğru olarak düşünebilirim. Yani bunlar da çok daha kolay, öyle değil. Bu açıdan da böyle de bir ekstra avantajım var yani bunda ses yüksekliği anlamında. Harbiden tatmin olursun. Bir de benim birazdan önereceğim equalizer ayarlarımı yaptığın zaman bunda mesela mükemmel güçlü baslar, doygun, süper müzikal müzikal bir karakter eşliğinde sesi istemeyeceğin kadar yükseltip ciddi dop dolu bir deneyim yaşayabiliyorsun. Bunun harbiden böyle bir avantajı var. Bazı kullanıcıların buna çok önem verdiğini biliyorum. Altını basa basa çiziyorum o yüzden. Tonal karakterine gelecek olursak tamamen farklı bir hikaye bu. Kutunun içinden çıktığı bu orijinal tonal karakteri bence çok parlak, çok metalik ve yapay geliyor bana. Planar sürücülerin zaten tınısı buraya kaçarken bir de Audeze bunu abanmış oyunlarda muhtemelen öne çıksın diye. Çünkü öne çıkıyor böyle tonal karakterler. Silah seslerini, ayak seslerini daha fazla duyabiliyorsun dört kilohertz falan yükselttiğin zaman. Ama ben bunda ekstra ekstra kısasım geliyor. Ee, hiç müzikal bir karakter değil ilk başta dediğim gibi. Fakat Audeze'nin hem bilgisayarlarda, bak çoğu kulakta yok bu, P C app'i var, uygulaması. Hem telefonlarda, şunu sessize alayım, pardon özür dilerim. Şöyle çat. Hem de telefonlarda bu uygulama desteği var. Bu uygulama sayesinde çok güzel bir çözümün var. on frekans bandında ayarlayabileceğim bir equalizer var ve bu equalizer direkt Maxwell kendi içine kaydediyor. Hal böyle olunca sen bunu başka bir kulakta, başka bir cihazla bile eşleştirsen o equalizer'ı her zaman bu kulaklığın ana karakteri yapıp böyle kullanmaya devam edebiliyorsun. Çok iyi. Bir de Audeze bu equalizer'ı dış dosya olarak, harici dosya olarak kaydedip sizle paylaşabilmeme olanak vermiş. O yüzden bu equalizer'ı ben kendi yaptığım equalizer'ı açıklamalara koyuyorum. Bu kulaklığı satın alanına direkt onu dosya olarak yükleyip onu kullanabilirler. Benim equalizer'ımla birlikte çok güçlü bas. Bu planar sürücüler bunu çok iyi verebildiği için seviyorum. Yani büyük dokuz santim sürücü ya, geniş ya, yayvan, hem sık aynı zamanda hızlı çünkü, hem de geniş alana etkisi yayılan bas cevabı üretebiliyorlar. Bu çok güzel oluyor. İlginç bir deneyim. Ee, dinamik sürücülerden biraz farklı. Impact daha az ama daha geniş yayılıyor. Yani dinamik sürücü daha fazla hava iterken bunun etkisi daha fazla alanda hissediliyor. Farklı bir şey. Aynı zamanda hızlı falan, tekrarlıyorum cümlelerimi ama bu deneyimi gerçekten yaşaman lazım.
Dediğim gibi güçlü bas, yavaş, e, daha hafif ama yine daha önde olmayan ama yine de keskin ve detaylı tiz cevabı ve bununla birlikte daha müzikal bir reaksiyona evriltmiş oldum ben kulaklığı bu equalizer'la. Hamur gibi yoğurdum. Siz de o equalizer'la yoğurursunuz artık. Audeze aynı zamanda sizle birçok popüler oyun için birçok farklı equalizer preset de paylaşıyor. O sitenin, o onları indirebileceğiniz sitenin linkini de açıklamalara koydum. Şimdi ben kulağıma Sennheiser Ambeo Binaural mikrofonlarımı takayım. Sonra da Audeze'yi kulağıma takayım. Siz bunu bir dinleyin bakalım. Tabii ki bu kulaklığın teknik performansıyla alakalı hiçbir şey anlamamış olacaksınız bunu dinleyerek. Ama eğer kulaklığınızı takarsanız bu sesin rengini, tonal karakterini size anlatabilmeye çalışacağım. Ve bunu tek başına sadece bu kulaklığı dinleyerek de aslında pek bir şey anlayamazsınız. O yüzden bu test zaten farklı kulaklıklarla yan yana aynı müziklerle karşılaştırma yaptığınız zaman bir anlam ifade etmeye başlıyor. Bir de Focal Bathys takıyor olacağım. İkisini bir kıyaslayalım bakalım siz ne hissedeceksiniz bir planar sürücülü çok iyi bir Bluetooth kulaklıkla dünyanın en iyi ses kalitesine sahip kablosuz kulaklıklarından birisini yan yana kıyasladığımda. Okay. Tamam, hadi başlayalım.
Yeah. I'm about respecting the check. Cash up front what I expect. Sometimes I just recollect. Remember when shit got so ugly like Shrek. I got no heart in my chest. Niggas just shot at the set. Young boy, but I still the vet. Bay, I'm a wolf, oh no, I am no pet. You at caboose since you talk out the neck. Trey fives the peas, we got all that on deck. Bro got the lean and he charged for the tag. Trappers no activists, harder to get. Please, what you need, another zip. We move the tree on the strip. Lean limousine, color tints. Marcus pops at fiends, clean the crib. Can't trust a bitch, man, all my niggas pimps. Better have that blue up in your wallet. Niggas losing jewels is getting brolic. Finished packs, man, we ain't finished.
It's the time that we all get cold. I'ma stay in the place I know. Last call for the real niggas. Last call for the north side. I don't care about nobody. I don't care about nobody. I don't care about nobody. I don't give a fuck. Yeah, I don't care about nobody. I don't care about nobody. I don't give a fuck. Yeah, I don't care about nobody. I don't care about nobody. I don't give a fuck. Yeah, care about nobody. I don't care about nobody. Yeah, told a nigga deal with the pain. Truth be told, I'm so.
September in Montreal, the air is mild and soft. Walking in the evening sunset, my thoughts are floating by in this oh so pink sky. A blessing that we all do share today. 'Cause you are my man. That's where I am now. My mind is cool and calm. Yes, you are my man. My eyes are seeing clear again. Yes, you are my quiet strength. My happiness is you, and I am smiling for you.
Power off.
Evet, şimdi Maxwell'le konu iletişim kurmaya geldiğinde mikrofonlarını konuşacaksak ee, bunu iki şekilde yapabiliyorsunuz. Bir, bu Maxwell'in kendi iç mikrofonları var. Bir array şeklinde sanırım beş tane. Bir de kutunun içinden çıkan bir harici mikrofon var. Bu harici mikrofonla iç mikrofonlarının ilginç bir şekilde tonal karakterleri bayağı bir aynı. Belli ki bayağı bir D S P uygulanıyor burada. Oraya evriliyor tonal karakter. Şimdi bu harici mikrofonun en büyük avantajı, şöyle çıkartıp göstereyim mi? Bunun hiperkardioid polar paterne sahip olması. Odaklar mısın kardeşim? Hı. Şimdi polar paternlerden size biraz bahsedeyim. Polar patern türleri şöyle. Kardioidler var. Hiperkardioid, süperkardioid ve normal kardioid. İşte hiperkardioid bu. Sesi yüz beş derecede dik açıdan alıyor. Ne kadar dar bir açıdan alırsa o kadar geniş bir açıda sesi reddediyor. Reject ediyor yani. Almıyor sesi resmen. Ya da çok az alıyor. Ee, süperkardioid yüz otuz beş derece galiba. Pardon, normal kardioid yüz otuz beş derecelik bir açıdan alıyor. Süperkardioid yüz on beş derece, hiperkardioid yüz beş derece. Heh. Şimdi bununla birlikte omnidirectional var benim buradaki yaka mikrofon gibi. Sesi neredeyse her açıdan eşit almaya çalışıyor. üç yüz altmış derece derler ama aslında bu galiba iki yüz yetmiş derece falan. Bir de stereo var, zaten stereoyu biliyorsunuz. Şimdi buna ek olarak bu Audeze'nin bir de yapay zeka D S P destekli işlemcinin çok büyük rol oynadığı bir A I filter teknolojisi var. Bu filter teknolojisi Audeze'nin çok iyi abi. Anlık olarak klavye, mouse, cart çurt sesleri yakalayıp anlık olarak siz konuşurken onları Buna ek olarak çıkartıyor. İkisi birleşince böyle çok önemli müsabakalarda bir e-spor oyuncusu bile olsanız bu kulaklıkla kurduğunuz iletişime çok güveniyorsunuz. Bu açıdan gerçekten iyi bir kulaklık diyebilirim. Oyunun bir oyuncu kulaklığını oyuncu kulaklığını yapan bu temel özelliklerden bir tanesini bunu çok iyi karşılıyor. Son olarak böyle bir side tone denilen bir özelliğimiz var. Ee, şeffaflık modu, transparency modu diye geçiyor. Yani şu an kulağımda Ambeo binaural mikrofonlar var. Beni direkt ben nasıl kendimi duyuyorsam kulaklık üzerinden beni siz de öyle duyuyorsunuz. Yani biriyle konuşurken oyunda falan kendi sesinizi de daha gerçekçi olabilmesi adına, niye normalde konuşurken kendi sesinizi böyle duyuyoruz ya. E şimdi sen bir mikrofona konuşurken arkası kapalı bir kulaklıkta kendini hiç duymadığın zaman olmuyor abi. Bağırıyorsun falan anlamadan. O yüzden böyle daha doğal bir hissiyat için side tone özelliği mevcut. Şeffaflık modu, transparency modu ilk defa gördüğümüz bir özellik değil. Bütün Bluetooth kulaklıklarda var ama bu biraz farklı çünkü burada bir D S P sihiri uygulamışlar belli ki. Sadece sizin sesinize odaklanıyor. Yani etrafta böyle bir sürü ses olduğu zaman buradaki A I filtre teknolojisi ve hiperkardioid mikrofonun oluşu. Bak şu an mesela elimi çıtlatıyorum bak. Tam mikrofonun önünde çıtlatayım. Tamam bak şimdi konuşurken arkada çıtlatmaya devam edeceğim. E nerede ses? Çok az odaklanıyor ona. Özellikle tam mikrofon bu buraya yakınken ve tam mikrofonun arka açısında bunu yaparken bu sesi çok az duyduğunuzu fark ediyorsunuz. Ve eğer illa gerekirse de şurada mikrofonu direkt susturabildiğiniz bir fiziksel, e, mute butonu var. Her zaman fiziksel buton olması da güzel tabii. Audeze ile tanışmam biraz daha öncesine dayansa da ben başlangıcı bu video olarak görüyorum. Audeze gerçekten sesi her şeyden öne koyarak kulaklık üreten bir firma. Bunu bilerek odyofil sınıfı modellerini evimde kullanmayı iple çekiyorum. yirmi sekiz dakikadır anlattığım bu kulaklık gerçek anlamda duyabileceğiniz, dinleyebileceğiniz en iyi ses kalitesine sahip oyuncu kulaklığı. Bunu biliyorum çünkü iyi bir odyofil sınıfı kulaklığa yakışacak kadar fazla detay üretiyor. Evet biraz ağır, bu aklınızda olsun ama bu boş bir ağırlık değil. Altını malzeme kalitesi ve dokuz santimlik yetenekli sürücülerle dolduruyor. Bir planar magnetik kulaklığın transient cevabına alışan bir birey tekrar bir orta sınıf dinamik sürücü dinlediğinde kendini favori oyununu iki yüz kırk F P S monitörüyle oynarken birdenbire altmış F P S'lik bir monitöre geçmiş gibi hissediyor. Ben Audeze Maxwell'le yaklaşık bir aydır çok mutluydum. Oyun oynarken en önemli heyecan faktörünün ses olduğunu fark edip sizin de mutluluğu yakalamanız dileğiyle.
And I am smiling for you. Today, today, today.